Karanlık, güneşin olmamasıysa eğer, senin adın güneş ve sensizlik soğuk. Yok eğer aysızlıksa karanlık, senin adın ay ve yokluğun boşluk. Her şeyi formülleyen bilim insanlarını duyuyorum şimdi. Doğada yoktur boşluk. Duygular formül düşmanı. Sensizlik uçurumundan düşerken cevaplıyorum. Boşluğu bitirmedi hiçbir hudut ve mahluk. İşitmek, duymaksa sevdiğinin kalp atışını, durduramam kalbimi. Düşündükçe seni dilediği gibi çağlasın. Söyleme bana, kulak bilmem kaç desibeli duyar safsatasını. Kalbin çağlayışını anca bir kalp duyar, bilmeyenler ahlasın. Gelsin, ateşi ilk bulan kim? Bulunan şey ateşse, içimde yanan ne benim? Sahi, nerede şu barutu icat eden? Boşuna uğraşmış baksana. Daha çabuk öldürüyor barutsuz silahla hedef seçen. Ve, ve ey kıyametin yüce sahibi, zatından sübuta damlayan vasıfların ve onları kıyamet koparmada kullanan kulların.